Kardiyoloji uzmanı doçent doktor Mehmet Fatih Yılmaz hocamız stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk.
Fatih Hocam hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk.
E, Son zamanlarda gün geçtikçe artıyor sayıları. Kalp kriziyle ilgili her geçen gün yeni bilgiler alıyoruz ve sayının da arttığını düşünüyorum ben. Kalp krizinin belirtileri, riskleri ve hayat kurtaran önlemler konu başlığımız. Öncelikle konumuz kalp krizi hocam. Bir kişinin kendi kendine kalp krizi geçirdiğini anlaması için ya da çevresindeki insanların bu konuda e, ürkmesi ve bununla ilgili önlem alması için en belirgin özellik aslında biraz göğüsteki bir sıkışma, değil mi? Bununla ilgili bir his.
Evet, doğru.
Başka bilmediğimiz özellikleri var mıdır kalp krizinin?
Evet var. En sık dediğiniz gibi göğüs ağrısıyla gelir. Özellikle göğüs ağrısı baskı ve yanma tarzındaysa bize daha çok kalple ilgili bir ağrıyı, kalp krizini düşündürür. İstirahat halinde geçmeyen, en az on on beş dakika süren ağrılar kalp krizini gösterebilir. Ancak her zaman göğüs ağrısı olmaz. Eşlik eden nefes darlığı, baş dönmesi, mide bulantısı, bu tarz şikayetler de kalp krizinin belirtisi olabilir.
Bu kola vurma ağrı da kalp krizini tetikler. Hani bir kol ağrısı varsa Allah korusun kalp krizi geliyor diye şüpheleniriz. Doğru mudur?
Doğru, evet eşlik edebilir ama her zaman olması gerekmez. Sol kola vuran, çeneye vuran ve mideye vuran, hatta sırta da vuran ağrılar olabilir. Ancak her zaman olması gerekmez. Göğüs ağrısı bunlar eşlik edebilir. Doğru, haklısınız.
Mesela hocam şey dediniz hani sırt ağrısı. Şimdi adam sırtı ağrıyor ya da midesi ağrıyor.
Evet.
Ya onu başka bir hastalıkla karıştırıyor olabiliyor mu hastalar? Yoksa kalp krizi geliyor.
Doğru.
Bunu en son düşünüyor, hiç düşünmüyor o sırada diye düşünüyorum.
Doğru, haklısınız. Çok sık karıştırılır. Çok sık da bundan dolayı hastalar hastaneye geç gider, tanılar gecikebilir. O yüzden hastamızın eğer bir şikayeti varsa mutlaka ayırıcı tanıyı kendisinin yapmaması, mutlaka hekime başvurmasını öneriyoruz.
Hocam neden bilmiyorum. Yani şimdi sizin de fikriniz çok önemli. Erkeklerde daha sık görülüyor gibi geliyor.
Doğru, kesinlikle.
Ya da biz mi öyle karşılaşıyoruz bilmiyorum. Ya da kadınlarda mesela kalp kriziyle ilgili e, riskler daha mı fazla ya da onlarda da aynı belirtileri görüyor muyuz? Farklılıkları var mı?
Var, evet. Aslında erkeklerde daha sık olduğunda haklısınız. Ancak e, menopoz sonrası kadınlarda da kalp krizi riski artar. Östrojen hormonunun bir koruyucu etkisi var. E, o yüzden en azından kadınların menopoza kadar biraz daha az kalp krizi geçirdiğini söyleyebiliriz. E, ancak genetik yatkınlık, işte sigara içiciliği, diyabet, hipertansiyon gibi risk faktörleri varsa tabii ki kadınlarda da daha erken yaşta olabilir. Ama erkeklerdeki sıklık oranında haklısınız. Erkeklerde daha sık.
Peki bu demin saydığınız o belirtiler kadınlar için de geçerli mi yoksa kadınlarda farklı bir ekstra belirtiler de olabiliyor mu?
Tabii ki. Belirtiler şöyle, kadınlardaki göğüs ağrısı bazen silik olabilir. Kadınlar ve yaşlılar özellikle çok ciddi bir göğüs ağrısı hissetmeden de kriz geçirebilirler. Az önce saydığımız diğer şikayetler daha ön planda olabilir. Ee, ama altmış beş yaşından sonra ya da menopoz sonrası kadınlarda da erkeklerle hemen hemen eşit seviyede kalp krizi oranı var.
Hocam neden bilmiyorum. Şimdi bu, bu da benim kişisel fikrim. Bu özellikle aşıdan sonra bir artış olduğuyla ilgili bir kanıya vardı herkes kendince. Çünkü sayıda çok ciddi bir artış var. Doğal olarak da herkes özellikle e, göz önünde sanatçılarla ilgili de böyle sahnede kaybettiğimiz çok değerli isimler de olunca herkes bir ürkmeye başladı.
Evet. Evet. Doğru.
Şimdi E, karşımıza gelen belirtilerle birlikte hatta belki de hayat kurtaracak belirtiler. Şimdi her göğüs ağrısında da insan ben kalp krizi geçiriyorum, bu da bir hastalık hastası oluyorsun bu sefer. Acaba bende bir şey mi var diye.
Evet.
Yani burada o ayrımı nasıl yapacaklar?
Şöyle, ağrının karakteri önemli. Özellikle ağrı eforla geliyorsa ya da yürürken, yokuş veya merdiven çıkarken geliyorsa, ağrının karakteri baskı veya yanma tarzındaysa o zaman daha çok kalple ilgili düşünüyoruz. Ama batıcı veya bıçak saplanır tarzda noktasal küçük ağrılar olduğu zaman biz onları kalple ilgili düşünmüyoruz. Efor sırasında değişmiyorsa, istirahat halinde de ağrı varsa genelde biz onu kalple ilgili düşünmüyoruz. Bir de tabii hastanın risk faktörleri de önemli. Herkesin kalp hastalığı olmasını beklemiyoruz tabii ki. Dediğim gibi diyabeti, hipertansiyonu, kolesterolü yüksek olan hastalar, sigara içenler, hareketsiz yaşayanlar, bunları da tabii ki daha sık görebiliriz. Ancak sağlıklı bir insansak, yaşımız gençse, rutin kontrollerimizi yaptırıyorsak da tabii ki kalp krizinden korkmaya da gerek yok.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim hocam. Şimdi Özlem'in söylediği gibi e, bir gün şöyle bir şey hissettim. Yani bu etkilerin olabileceğini vücudumda hissettim ama şeyden korktum. Evde tek başınayım.
Hı hı.
Böyle bir anda, böyle bir şu anda bir şey gelse, yani sırtım ağrıyor, işte midem ağrıyor. Demek ki geliyor hissettim. Yani bazı belirtiler aldım. Ama şeyden korktum. Acaba telefonu açayım, telefon açık dursun birisine öyle bir şey olduğu zaman.
Ya.
Ya böyle bir anda nasıl bir tepki bulunabilir?
Ama haklı hocam yani.
Çünkü o kadar ekranlarda son zamanlarda meslektaşlarımız, e, dostlarımız, arkadaşlarımız bununla alakalı e, yani kötü haberler aldığımız için artık her şeyden böyle tedirgin olmaya başladık.
Doğru.
Nasıl bir yol izleyeceğim konusunda dün, hatta dün düşündüm. Böyle bir şey olsa şimdi ne yapacağım? Evde tek başınayım diye düşündüm. Çünkü düştüğün an bittin oradan. Doğru mu hocam?
Doğru. Aslında eğer kişi tek başınaysa ve gerçekten söylediğiniz şikayetleri hissediyorsa mutlaka tabii ki yüz on ikiyi aramalı. Tek başına bir şey yapmaya çalışmamalı, hastaneye gitmeye çalışmamalı. Ee, çünkü
Peki hocam hemen söyleyeyim. yüz on ikiyi arayacağım ama ya belki de değil. Boşuna meşgul etmeyelim.
ama onu siz bilemezsiniz sonuçta. Gerçekten hissettiğiniz şikayetler sizi zorlayan e, ağrı varsa, size kalp krizini aklınıza getirip düşündürüyorsa bunu ayırıcı tanısını doktorun yapması lazım. Siz öyle olmadığını düşünmemelisiniz. Belki öyle olabilir.
Evet.
O yüzden e, en yakın hastaneye başvurmak gerekir.
En azından kendi yürüyebilecek şeydeyse değil mi?
Evet.
Hastaneye kontrole gitsin.
Şöyle, eğer kalp krizi için risk faktörü olan bir hastaysa, gerçekten kalp varsa o zaman kendi başına gitmesini önermiyoruz.
Ha, risk varsa.
Çünkü kalp krizi ise gerçekten ani ritim bozuklukları, ani ölüm bile olabilir.
Yolda yakalanır.
O yüzden e, mutlaka eşlik eden birinin olması gerekir veya yüz on ikili hastaneye gitmesini isteriz. Ama tabii ki sizin hiçbir risk faktörünüz yoksa, e, düzenli egzersiz yapıyorsanız, kilonuz yoksa, e, hiçbir hastalığınız yoksa da kalp krizinden korkmanız için bir sebep yok. Rutin kontrollerinizi yaptırıyorsanız o zaman da tabii ki her ağrınızı kalp krizi olarak düşünmemelisiniz.
Evet.
Hı hı. Peki hocam yani tabii tabii rica ederim, buyurun.
Bir de bir de bir de bir şey daha sorayım ne olursun ya. Tamam. Bir de hocam yani şimdi son zamanlarda e, kalp krizi yaş aralığı değişmeye başladı.
Doğru.
Ya bu kalp krizinin en riskli yaş aralığı, mesela diyorlar ki ellisinden sonra kalp krizi geçen daha rahat bunu atlatır.
Ama ben şimdi yaş, o kalp krizi geçiren insanların yaşlarının aşağı düştüğünü görüyorum. En riskli aralık hangi gruptur, yaş grubudur?
Erkeklerde kırk beş, kadınlarda da elli beş yaşından sonra kalp krizi riski artar. Ama son yıllarda e, hareketsiz yaşantı, sigara, madde kullanımı, e, genetik yatkınlıklardan dolayı biraz daha yaş aşağı düştü. Artık otuzlu yaşlarda da kalp krizi görüyoruz maalesef. E, o yüzden eğer bir şikayet varsa ve ailesel bir yatkınlık varsa mutlaka otuzlu yaşlardan sonra kontrole gitmek gerekir.
Yani mesela ailesel yatkınlıktan kastımız hocam, ailede mesela kalp hastalığı ile ilgili bir öykü var geçmişte. Tabii ne kadar bir risk taşıyor bu kişi, bu anlamda ne kadar sık kontrollerini yaptırmalı?
Ailesel yatkınlık da biraz yanlış biliniyor. Ailesel yatkınlık şu aslında, kişinin eğer birinci derece yakınlarında anne baba kardeşte elli beş, erkek yastığı için elli beş yaş, kadın için de altmış beş yaşından önce kalp krizi öyküsü olması gerekir. Onun dışındaki e, ailedeki hastalıklar aslında genetik yatkınlık olarak değerlendirmiyoruz. Ama böyle bir yatkınlığımız varsa e, mutlaka otuzlu yaşlardan sonra kontrole gitmek gerekir. E, tabii illaki ailede olduğu için herkes kalp krizi geçirdi diye bir şey yok. E, öncesinden yaşam tarzı değişikliği yaparak, rutin kontrolleri yaparak bunun riskini azaltabiliriz.
Bir de hocam e, kalp krizi yani erken tanı hayatı kurtarır. Yani ne kadar erken müdahale edilmesi gerekiyor?
E, her dakikanın önemi var. Eğer gerçekten bir kalp krizi vakasıyla karşı karşıyaysak her dakika çok önemli. Çünkü kalp krizi dediğimiz şey kalp damarının tıkanması. Yani o damarın beslediği kalp alanında artık kanlanma olmaması, beslenme olmaması demek. Bu da demek olur ki oradaki hücreler ölüyor.
Evet.
O yüzden ilk altmış dakika çok önemli. Hızlıca tanı koyup hızlıca tedavi etmemiz gerekir. Hızlı müdahale ettiğimiz zaman hastalarda kalpte kalıcı bir hasar olmaz. Ancak geciken hastalarda maalesef damarını açsak bile kalp yetmezliği gelişir ve sonraki hayatını kalp yetmezliğiyle yaşamış ve konforsuz bir yaşam sürmüş olur.
Mesela ilk altmış dakikayı kaçırdık, yani ulaşamadı.
Evet.
Bu üç saat sonra hissedildi.
Evet, evet.
Bitti mi hikayemiz?
Hayır, her halükarda müdahalesi yapılır, her halükarda damarı açılır ancak kalıcı hasar olma ihtimali daha fazladır. Yani kalp yetmezliği gelişme ihtimali her geçen dakika artmaktadır.
Peki hocam bu riskleri belirlemede koroner anjiyo ne kadar etkili?
Evet. Şöyle, koroner anjiyo aslında bizim hem tanı koyduğumuz hem de tedavi yaptığımız bir yöntem. Bir de koroner B T anjiyo dediğimiz bir yöntem var. O aslında sadece tanı koymaya yarayan, hastalığı erken safhada yakalamamızı sağlayan bir yöntem.
Nasıl bir şey yani, ne yapılıyor?
Bu aslında bir tomografik anjiyo dediğimiz, halk arasında sanal anjiyo olarak bilinen şey. Hastaya bir damar yoluna ilaç verilerek tomografi çekilir ve kalp damarlarını biz ayrıntılı bir şekilde görebiliriz. Bu ne zaman işimize yarar? Hastada bir şikayet yoksa ama ailesel yatkınlığı var, risk faktörleri olan bir hastada şikayet olmasa bile kalp damarlarını ayrıntılı görüyoruz.
Risk altındayız. Ne görüyoruz burada bu?
Kalp damarının içinde plak var mı, kireçlenme var mı, daralma var mı? Bunları gördüğümüz zaman da henüz kalp krizi olmasa bile biz hastaya tedavi başlayabiliyoruz.
Nasıl bir şey izliyorsunuz burada? Yani mesela bir daralma var, önlemini alabiliyor muyuz önden?
Evet. Şöyle, tabii ki daralmanın e, tabii açamayız ama daralmanın ilerlemesini ve bunun krize dönmesini engelleriz. Evet, erken e, tanı koyduğumuz zaman da hastaya erken dönemde yaşam tarzı değişikliği yapabiliriz. Sigarayı bırakmasını, spor yapmasını ve aynı zamanda ilaç tedavisi başlayabiliriz. Bu da ileride geçirecek kalp krizi riskini azaltmış olur.
Hocam bir de tabii ki Özlem biraz daha üst kısımdan anlatıyor. Ben de ilk başlangıç kısmından anlatıyorum. Tabii e, şimdi mesela biz hani dişimiz ağrıdığı zaman ne yapıyoruz? O zaman diş doktoruna gidiyoruz.
Evet.
Yani e, ya hocam kalp ağrıdığı zaman yani bunu yaşamayı başladığımızdan doktora gitmekten daha ziyade bunun daha önceden tedbirlerini almamız gerekiyor.
Evet, haklısınız.
Ama biz toplumsal olarak son dakikacı olunca ben, benim gibi birçok insan e, ne zaman bu düzenli doktora gitme alışkanlığı, ne zaman gelmem gerekiyor ben size?
Evet, maalesef.
Ben hocam yani illa otuz beşi kırk elliyi mi beklemem gerekiyor yoksa yirmi beş yaşındaki bir kişi de çocuğunu götürebilir, kendisi uğrayabilir, bir kontrol ettirebilir mi? Nasıl bir yol almalı?
Hiçbir risk faktörü yoksa, hiçbir şikayet yoksa kırk yaşından sonra rutin kontrol öneririz. Ancak ailesinde erken yaşta kalp krizi geçiren e, bireylerde veya e, az önce dediğim gibi hareketsiz yaşam, kötü beslenme, obezite, sigara içiciliği gibi e, risk faktörleri olan hastalarda otuz yaşından itibaren kontrolleri yapmakta fayda var.
Evet.
Hocam peki demin risk altındaysa koroner B T'yi tavsiye ettiniz.
Evet.
Olmazsa böyle bir şeye hiç gerek yok mu diyorsunuz yoksa bir sakıncası yok mu?
E, sakıncası var. Aslında tomografide radyasyon var. O yüzden e, herkese çekmemek lazım. Gerçekten ihtiyaç halinde çekmek lazım. Bir diğer kullandığımız yöntem de şu: hastanın göğüs ağrısı var, şikayeti var ancak bizim rutinde yaptığımız testlerle bir tanı koyamıyoruz. Ancak hastanın şikayeti var. O zaman da yine bu e, yöntemi, koroner B T anjiyoyu kullanabiliyoruz.
Evet, o zaman dezavantajı olmuyor, öyle mi?
Tabii ki kar zarar oranı yapıyoruz. Hastaya verdiğimiz radyasyondan çok fayda bekliyorsak mutlaka yapmalıyız. Ancak hiçbir risk faktörüm yok. Benim sağlıklıyım, şikayetim de yok. Çektirmeme gerek yok.
Hocam bugün gerçekten kalp riskleriyle, hastalıklarıyla ilgili önemli bilgiler aldık ama demin şöyle bir şey vardı, onun da üstünü e, hızlı geçtik diye düşünüyorum. İşte alışkanlıklarını değiştiriyoruz, spor hayatını aşılıyoruz, alkol tüketimi, tütün tüketimi. Evet. Biz buradan tüm izleyicilerimize sağlıklı yaşam için zaten en başta e, alkol tüketimi ve sigara tüketimini en aza, hatta tamamen hayatımızdan çıkarmak her zaman için olumlu etkileri olacaktır diyerek e, sohbetimizi tamamlayalım.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler aldık sizden. Ayağınıza sağlık.
Aynı zamanda sağlıklı beslenerek de bunu daha düzenli hale getirebiliriz.
Teşekkür ederim.
Egzersiz, sağlıklı beslenme.
Evet, kesinlikle sağlıklı beslenme, kilo kontrolü çok önemli. Egzersiz, haftada en az yüz elli dakika tempolu yürüyüş, hafif tempolu koşu olabilir, yüzme olabilir. Bir de eğer şeker, tansiyon ve kolesterol hastalığımız varsa bunları mutlaka normal aralıkta tutmaya çalışmalıyız. Bunlar çok önemli.
Evet. Çok çok teşekkür, çok çok teşekkür ederiz.
Tekrar teşekkür
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.